Selam gençler, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, 10. sınıftaki arkadaşlarımızı ilgilendiren bir çalışma olacak. Evet, sınavda ne sorar öğretmenlerimiz deyip böyle mini bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İlk çalışmamızda elektrik akımı hala sınavlarda çıkabilir diye bunu da kattım. Sonrasında basınçla ilgili çalışmalar yapacağız. Hatta birden fazla çalışma yapacağım. Bu şekilde mini mini çalışmalarla sizlere özellikle dikkat çekmek istediğim bazı yerler var. Hadi bakalım bunları yapalım. Güzel bir seri olacağını da düşünüyorum. Evet, ilk işimiz bakın ne diyor? Bir evde günlük olarak kullanılan bazı ev aletlerinin güçleri ve günlük kullanım süreleri verilmiş. Belki ilk yazılıda da bunu gördünüz. Belki ikincide de göreceksiniz. Elektrik enerjisinin kilowatt saati 20 kuruş ise bir ayda gelecek olan fatura ne kadardır? Şimdi burada akla gelecek olan şey şu. Enerji neydi? Güç değil mi? Veya şöyle diyeyim, özür dilerim. Güç neydi hatırlarsanız? Enerji bölü zaman. O zaman harcanan enerjiyi bulmak istiyorsanız güçlerle zamanları çarpacağız. Burada dikkat edeceğim bir şey var. Elektrik enerji, bak burada soru kökünde bir kıyak geçmiş size. Kilowatt saati. Yani o zaman kullanacağınız birimler, bunun birimi kilowatt, bununkisi de saat olmalı. O zaman başlıyoruz. Bak 2000 watt ne yapıyoruz? 3 tane sıfır atıyoruz. 2 kilowatt. Burada ne oldu? 0.5 kilowatt. Ve son olarak da 3 sıfır attığın zaman da burada da 1 kilowatt. Bununla da ne yapacağız? Zamanı çarparsam o halde bu arkadaşın fırının harcadığı enerji çarpıyorum 2 kere 3'ten 6 kilowatt saat. Peki bu durumda televizyonun harcamış olduğu 8 kere 0,5'ten 4 kilowatt saat. Ve son olarak da bilgisayarın harcadığı enerji 5 kere 1'den 5 kilowatt saat. O zaman ne oldu bu arkadaşlar? Günlük toplamda bu arkadaşların toplamı 15 kilowatt saat. Ve dikkat şimdi. Kilowatt saati 20 kuruşsa yani 0,2 değil mi? TL. Yani 5'e bölersek o zaman günlük gelecek fatura kaç lira bize? 3 TL. Bu tabii ki ne? Günlüktü. Bir ayda 30 günde gelecekse ne olacak bunda? 30 günle çarptığımız vakit gelecek olan faturanın 90 TL olduğunu bulabiliriz. Önemli bir soru tipidir. ÖSYM de kendisini sever. İç direnci önemsenmeyen üretici şekil 1'deki gibi bağlı KLM lambaları üreteçten sökülüp aynı üretece şekil 2'deki gibi bağlanıyormuş. Bakın ne güzel. Bu arada parantez içi bilgisi yazalım buraya da. Lambalar özdeş diyelim. Bir de onlarla şimdilik bilgi vermem gerekebilir. Bu daha kolay bir şey. Şimdi bu ne demek? Lambaların özdeş olması demek bunların her birinin dirençlerinin R olduğunu söyleyebilirsiniz demektir. Şimdi mesela birinci devrede ne var burada? 3 tane R var dikkat ederseniz. Bakın R var, R var, R var. Ve kime bağlanmışlar dikkat edin. Bir V gibi bir voltaja. Hemen şunu yapabilirsiniz. Ben hatta burada V'de bir sayıyı seviyorum. Ben ona kutsal sayı 120 diyorum. Niye? 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya kadar her sayıya bir bak. 120 volt varmış. 3 tane lambamız varsa özdeş olduklarına göre nasıl paylaşırlar? 40, 40, 40 volt diye. Hepsine 40'ar volt düşer.
Şimdi gelelim ikinci devre. Bak burada lütfen çizimi bir kez daha yapmaya çalışın. Ne görüyoruz burada? Bir R var. Burada da bir R ve R var. Ama burası biraz kalabalık. Şurayı bir toparlayalım isterseniz. R ile R paralelse nasıl buluyorduk? R yanındakiler. Hatta R'lerden kaç tane var? 2. R bölü 2 diyebilirsiniz. Vay, o zaman bu ne demek? Aynı 120 voltu ben buraya nasıl dağıtabilirim? Şimdi uyanma zamanı. Bir R, bir R bölü 2. Bu diyor ki bana V voltaj verirseniz bu diyor ki bana 2V. Toplam 3V 120 ise V başına 40. Buraya da 80. O zaman bu ne demek oldu? 80. Bu tarafa 40. O zaman burada da 40. Bak şimdi aynılarını yazalım. K neydi? 40, 40, 40. Şimdi ise 80, 40, 40 olduğuna göre kimler değişmedi diye sormuşuz. L ile M'nin değişmediğini söyleyebiliriz. Şimdi çok meşhur bir şey. Üreteçlerin ışık verme süresi bak. Çok önemli ya da daha doğrusu lambaların ışık verme süresi ama bunu belirleyen şey kim? Üreteçler. Ve burada da kafaya yazmanızı istediğim şey de şu. Mesela üreteç ne kadar elektrik verir veya lamba ne kadar. Bir lamba üreteç veya pil bitmediği sürece zaten hep ışık verir, bozulmadığı sürece. O zaman buradaki olayımız şu. Pillerden geçen akımı bulmamız lazım gençler bakın. Pillerden geçen akım artarsa süre azalır. Şimdi bu mantığı kullanmamız için o zaman önce bir ne yapacağız? Ana kol akımını bulalım bakalım. Hadi ana kol akımını bul. Hemen başlıyorum. Birincideki akım. Üretecimiz epsilon bölü bir tane de R direncimiz var. Epsilon bölü R. Hadi bakalım buraya I diyelim. İkinciden geçen nedir? Hatırlatırım. E'lerden kaç tane olursa olsun 3 tane var. Yine sonuç E'di değil mi? Bölü R. Burası da bir R. Sonuç burası da iyiymiş. Ne güzel ya. Ana kol akımını bulduk. 2. Kimlere dağıtacaksınız şimdi madem pillere? Pillere dağıt. Değil mi? Hadi dağıtalım. Şimdi birincide sadece I akım var. Tek bir tane de pil olduğuna göre hop buradan böyle bir I akım. Ama ikincide aynı I akımını 3 pil paralelse I bölü 3 bana, I bölü 3 bana, I bölü 3 bana. Vay, iş bitti. K lambası. Şimdi burada da yapacağınız üçüncü aşama. Çok basit. Akımla süre nasıl orantıda ters? O zaman sen bana şöyle diyeceksin. I1 çarpı T1, I2 çarpı T2 diyebilirsiniz. Bak başlıyorum. Birinciden I akımı geçiyormuş. Süre T. İkinciden ne kadar? I bölü 3 akımı geçiyor değil mi pillerden? Acaba süre ne kadar olur? Bak i'lere elveda. 3'ü de karşıya atarsam 3T deyip mutlu bir hayat sürdürüyorum.
Ve özellikle VI grafikleri çok önemlidir bakın. Ne diyor? VI yani volt ile amper grafiği verilen dirençler. Vay ne güzel. Neydi bizim bak bu konunun en önemli formülü. V'yi I'ye böldüğün zaman Ohm kanunu dediğimiz direnci veriyordu. Bak K'ya bakıyorum. Voltajı 24. Buna karşılık akım da 2 ise 24 bölü 2'den o zaman bu arkadaşın 12 ohm. Peki bu değere baktığınız zaman 24'e 4 değil mi? 24 bölü 4. O zaman bunun da 6 ohm olduğunu bulduk. Şimdi diyor ki bu iki tane direnci bulduk. Ne güzel ya. Bak şimdi ne oluyormuş? K'nın değerini bulduk. Kaçmış? RK 12 olmuş. L'ninkisini de bulduk. Kaçmış arkadaşım? 6 olmuş. He, şimdi diyor ki bunları seri bağla bakayım. Ne güzel ya. Seri bağlarsam burada bir 12, burada da 6. Ne yapıyorduk? Bodozlama topla. 18 10. Fakat paralel de bağla diyor bir de. Burası 12. Bu da 6 olunca hızlı ve öfkeli nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bu işi hemen hızlı ve öfkeli kısmı şuydu. Çarp bölü topla. Çarp 72 topla 18 kaç yaptı? 4. O zaman sana ilk elde ettiğin direncin ikinci oranını sorduğuna göre hadi golü atalım artık. İlki 18, ikincisi 4. Aradığımız cevap da 9 bölü 2'dir. Yani Adana. Evet, böylece mini çalışmamızı bitirdik. Bakın elektrik akımında bilmenizi istediğim, üzerinden geçmemiz gereken, unutulmuş olabileceğini düşündüğüm yerlerin üzerinden mi geçtik arkadaşlar? İkinci çalışmamızda basınçla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz. Hatta daha da güzelleşmeye başlayacak bu çalışma. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın gençler. Hepiniz hoşça kalın.